Gölgelerin gücü adına. Güç Ares'te artık. Uuu, bakışlara bak. Ne kadar vahşi bir erkek. Kartal gibi bu kartal. Bildiğiniz bir kartal. Bana hiç yüz vermiyor ama. Şuraya bak. Ay nasıl yakışıklı. Bütün kızlar buna aşık olacak. Evet. Oğlum yüzüme bak. Evet. Bu nasıl bir şey ya? Bak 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 bak. Everest Dağı'na tırmanıyor çocuğum. <laughs> Everest Dağı'na tırmandı. Oğlum dağcı mı olacaksın sen yoksa? Dağcı mı olmayı düşünüyorsun? Çağır çağır. Kuşları çağır. Kuşlar. Gelin. Ares'in arkadaşı olun. Benim oğlum yalnız. Evet. Yazık bu çocuğa. Günah. Evet. Bakın. Survivor'a katılacak. Yastıktan yastığa atladı. Vay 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 vay. Hangi spor salonu?